SKİBİDİ TOİLET 72 Part 2 geldi. Şimdi bakalım. Bu SKİBİDİ TOİLET de hep geç geliyor. Aa, dur lan, kalite düşük. Lan HD kalite düşük. Bir daha tıklayayım, dur ya. Kalite niye düşük? Heh. Buradan devam ediyoruz. Aa. Buradan devam ediyoruz. Burada buna bir tane küçücük parazit mi? SKİBİDİ TOİLET 60 yine. Bu da sinirlenmiştik yine. Devamında ne oldu? Aa, tutuyor. Aa, G-Man kalkan açtı lan. Oha! G-Man kalkan açtı. G-Man kalkan var. Oha! Ne kadar kalkan. Aa, savaş lan. Bunlar da savaş yapıyor. Bence şu ölecek. Aa. Aa, uçaklı Skibidi tuvaletler geliyor. Patlatıyor mu? Aa. Öldürüyor uçaklılar. Öldü. Ben aha ölmemiş lan. Bu sefer oldu. Oha. G-Man'i mi öldürdü? Aha. Bak tuttu lan. G-Man mi öldürdü? Oha, G-Man sinirlendi. Fena sinirlendi lan. G-Man'e bak. Oha, bayağı sinirlendi. Aa, kaçtı. Oy. Oy. Hızlı koşuyor. Gene kalkan açtı. Ha, nerede diye arıyor. Aa, arkasında. Aha, gördüm. Oğlum G-Man bayağı sinirlendi lan. Aa, tuttu. Lan kendine atmış oldu la şey. G-Man üzüldü. Daha. Daha onu tutuyor.
Evet, tutuyor. Tutuyor. Aha. Aha, G-Man kontrol ediyor galiba. Aynen. Oğlum bu ne lan? G-Man tipine ne oldu? Oo. Kendini öldürsen. Tek şey vallahi yaşıyor. Diğeri gitti. Ama bizi mi öldürdü? Ay yok. Oha. Daha da korunaklı oldu. Ha, başka gelmiş. Aa, Speakerman geldi. Öldü o da. Titan Speakerman. Ölmemiş lan. Mezarına gitmiş. Aa, Titan TV Man geldi şimdi. Aa, gözlüğü yok. Sıçtı. Kaçtı sonra. Aa, Titan falan. Aa, eski kolunu çıkar. Aa, şeyin kolunu taktı lan. Kolu daha güçlü oldu. Bitti mi? Oğlum en güzel bölüm buydu lan. Bence en güzel bölüm buydu. Bu en iyi bir bölümdü. Neyse. SKİBİDİ TOİLET gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.